Sayın Başkan, Sayın Meclis Üyeleri, bu konuyla ilgili Cumhuriyet Halk Partisi grubunun görüşünü sizlere ifade etmek isterim. Ayancık Belediyesi kendi açısından düzgün bir iş yapıyor. Çöpünü Sinop il sınırları içinde merkez ilçeye 12 kilometredeki Hacıoğlu köyüne getiriyor. Bir kere burada büyük bir başarı var. Burada büyük bir başarı var. Yani Ayancık'ın çöpü Sinop il sınırlarına geliyor. Merkez ilçeye de 12 kilometre mesafeye geliyor. İkinci konu, katı atık istasyonu kurulacak yer ile Ayancık'ın köylerine su basılan bölge arasındaki mesafe 50-60 metre. Komisyon bunu tespit etti. Ayancık Meclis Üyemiz, saygıdeğer büyüğümüz Sayın Bayram Yıldız Beyefendi ile birlikte yerinde inceleme yaptık. Her türlü iyi niyetimizle. Niye anlatıyorsun bunu? Özellikle anlatıyorum. Bir gün bu katı atık istasyonunda bir gün çöp suyu alınmazsa o su çay yatağına karışacak. Çöp suyu. Oradan gideceği yer köylere su giden sondajın içine gidecek. Oradan da köylere gidecek. Şimdi meclis buna göre oylama yapması lazım. Ben yapılan çalışmayı takdir ettim. Baştan belirttim. Ayancık'ın çöpünü Sinop'a getiriyorsanız bir kere çok güzel bir konu var. Bunu yerine koydum. Eğer bu çöp suyu bir gün alınmazsa Ayancık'ın köyleri çöp suyu içer. Bunu hatırlatmak istiyorum. Sadece söylemeye çalıştığım konu bu. 60 metre Sayın Başkan. Bir gün mazot olmayabilir belediyede. Ben yani sakın hani bu oylanmasın, reddedilsin öyle bir şey demiyorum. Ama yeri inanın uygun değil. Köylere su verilen yerle bu yerin arası akış da tam tersi. Şimdi çöp istasyonu burada, köylere giden suyun kuyusu burada. Hani köylere giden suyun kuyusu arkada olsa hiç zaten bu sohbetlere gerek yok.
Şimdi burada meclisin dikkatini çekiyor. Siz ne yapacaksınız? Biz resmi dairelerin hiçbirisi bu işi görmemiş. Bütün raporlar boşuna gitmişler, gelmişler. Meclis ne yaptı? Meclis görevini yaptı. Köylere giden kuyuyu tespit etti. Diyorum Sayın Bayram Yıldız Beyefendi ile birlikte, Sayın Büyüğümüzle hiçbir şekilde sıkıntı yok ama burada 2 gün çöp suyunun vidanjörle alınmaması gündeme gelir ise bu su çay yatağına karışır, çay yatağından kuyuya gider, kuyudan köylere hizmet olarak geri döner. Konu bu. Biz çekimser bekliyoruz.
Arkadaşlar Abdullah Bey'in söylediklerini duydunuz. Yani bu konuyla ilgili görüş belirtmek isteyen var mı? Önemli bir konu. Sayın Müdürüm, bu konuyla ilgili kim bakıyor buna? Nerede? İmar mı? Bu konuyla ilgili bir görüşünüz var mı?
Beraber gitmiştik zaten. Yerinde tespitle beraber yaptık. Abdullah Bey'in görüşü doğru. Yani kot olarak biraz daha yüksekte.
Açık. Kot olarak, rakım olarak biraz daha yüksekte çöp aktarma istasyonu. Katılıyorum, titizlikle dikkat edilmesi lazım.
Güzel.
O şartı koyalım. Yani
Tesisin yeri yani teknik anlamda uygun.
tamam.
Ama uygulama aşamasında belediyenin çok dikkat etmesi lazım.
Uygulama yarın su
Ya bakanlığın raporunda yok mu zaten?
Görüşler zaten olumlu geldi. Olumlu geldiği için biz meclise havale ettik yazıyı.
Başka söz almak isteyen var mı? Erkan Bey.
Sayın Başkan, Sayın Meclis Üyeleri. Sayın Başkanım, bununla ilgili İl Genel Meclisi'nden İmar Komisyonumuz gitti, yerinde incelemeleri yaptı. Karayolları ve diğer dairelerden gelen dilekçelerin olumlu olduğu gözlenmiş. Belediyede biz de bunlarla ilgili çalışmalar yaptık arkadaşlarla. Yani buraya atılacak olan atık burada kalmayacak deniyor. Yani bu atık konuyor, ertesi günü yani bir sonraki gün hemen tıra yüklenip Sinop'a gidiyor. Burada böyle 3 gün, 5 gün, 10 gün durma gibi böyle bir durum yok. Zaten her gün bir tır kiralamışlar. Bu tır 2 günde bir bugün bırakıyor, ertesi gün tıra yükleyip Sinop'a getiriyorlarmış. <clears throat> Ben de bu görüşleri belirttim. Yani burada su deposu olduğunu, burada sıkıntılar yaşanabileceğini dediler. Dediler ki onlar da biz bu önlemlerin hepsini alacağız. Gerekirse burada güzel güzel çalışmalar yapacağız. Bir tank gibi bir şey yapıp Abdullah Bey'in dediği gibi orada birikecek olan suları da vidanjörümüz de var. Bundan da çekeceğimizi belirttiler. Bu şekilde de bu sorunları çözeceğini söylediler.
Yani benim gördüğüm kadarıyla anlattıklarına göre de bununla ilgili titizlikle duruyorlar. Bu işi en güzel şekilde yapacaklarına inanıyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Abdullah Bey.
Sayın Başkan, Sayın Meclis Üyeleri, Erkan Bey'in anlattığı olayı açıklamak gerekirse konu şu. Tır buraya yanaşacak. Sağ elimin üstüne yanaşacak. Sol elimin üstüne yanaşacak, pardon. Sağ elimin üstünden de Ayancık'ın çöp kamyonu gelecek. Arkadan tırın üstüne çöpünü boşaltacak. Şimdi tır burada çöpü Ayancık'ın kamyonundan boşalttığı gibi alıp Sinop'a gelip çöpünü dökerse boşa gidip geleceği için tır çöpü sıkıştıracak. Şimdi Erkan Bey'in anlatmadığı konuyu anlatıyorum. Sıkıştırdığı zaman çöpte sızıntı olacak. Çöp suyu sızacak. O su bir yerde depolanacak. Zaten depolamak zorunda belediye.
Lafını kesiyorum. Aynen onu diyorlar. Yani öyle bir şey yaşandığında veya yaşamadan da önce biz bir depo yapıp vidanjörümüz de var. Oradan oraya suyu biriktirip oradan o suyu alma. Yani böyle bir...
Ben Erkan Bey'in anlattığına en ufak itirazım yok. Erkan Bey'in anlattığını anlatmaya çalışıyorum zaten. Belediyenin bir gün vidanjörünün arızalı olduğundaki, bir gün mazot ikmalinin olmadığı andaki doğabilecek konuyu anlatıyorum. Ne yapacak bu depodan belediye suyu? Çaya salacak. Çay zaten dibinde. Onu anlatıyorum. Çaydan nereye gidecek? Köylere su olarak geri gidecek. Onu anlatıyorum yani. Erkan Bey'in anlattığında en ufak bir sıkıntı yok. Ben gittim yerinde gördüm zaten. Yani koskoca Ayancık'ta başka yer Allah aşkına yok muydu yani? Çok ilginç yani. Ben baştan takdir ettim. Ayancık çöpünü Sinop'a getiriyor. Bravo, tebrik ederim dedim zaten.
Komisyon raporunu komisyondan geldiği şekliyle oylarınıza sunuyorum.
Başkanım bir şey söyleyebilir miyim?
Kabul edenler, etmeyenler, 3 çekimser oyla kabul edilmiştir.
3 çekimser.